Vallahi bu kadar akıllı bir kadın olduğunuzu düşünmemiştim. Ama çok doğru bir karar verdiniz. Güzel. Gidin tatil yapın, gezin. Çünkü hayatınız boyunca böyle bir toplu parayı bulamazsınız zaten. İyi eğlenceler.
Gel.
Bunu size göndermişler Feraye Hanım.
Küpenizi aldınız herhalde.
Ay kaç gündür ben de onu arıyordum. Çiftlikte mi düşürmüşüm?
Yok. Yatakta düşürmüşsünüz.
Ne kadar da aptalım. Yani umarım siz bulmuşsunuzdur. Yoksa eşinizle yeni bir gerilime yol açmak istemem.
Hayır, ben bulmadım ama sorun yok.
Çok sevindim. Eğer yanlış anlamazsanız yemek teklifim hala geçerli.
Kusura bakmayın ama şu sıralar gerçekten çok yoğunum. Ayrıca küpenize bulunduğuna göre artık bir sorunumuz kalmadı değil mi? İyi günler.
İşte şimdi tamam.
Feraye Hanım, bugün Elif Ayaz ve Fulya Bilgin'le görüşecektiniz. Gelmek üzerelermiş.
Aslında Elif Hanım'la o karşılaşmayı biraz daha sürprizli hale getirmek istiyorum. Ona işimin çıktığını, yarın öğlen yemeğinde görüşeceğimizi söyle.
Nasıl isterseniz.
Başıma gelen şey bir kaza değildi. Karım Ümran Ayaz bilerek ve isteyerek beni öldürmek istedi.
Ama başarılı olamadım tabii.
Bu evlilik ikimiz için de beklenmedik bir şekilde gerçekleşmişti. Ümran ailesinin adını kirletir ve ona bir ceza olarak benimle zorla evlendirilirken benim için başıma konan talih kuşuydu. Çünkü hiçbir şansım olmadığını bile bile ona deliler gibi aşıktım. Şansıma inanamadım.
Şansına inanamıyormuş. Aptal.
Şans sandığım bu evliliğin felaketim olduğunu anlamam uzun sürmedi. Ümran beni hiç sevmedi. Sevmek bir yana adam yerine bile koymadı. Hayatında yalnızca iki şey vardı. İşi ve oğlu. Kızımızı ise hiç sevmedi.
Kızın. Kızımız değil.
Oğlum Fırat. Bunu senin de okuyacağını biliyorum. Zerrin Hanım'a söyledim. Bu kısmı sadece sen okuyacaksın. Başka kimse görmeyecek. Şunu bilmelisin ki seni bir babanın sevebileceğinden daha fazla sevdim ben. Bu hiçbir zaman değişmedi. Ama ne yazık ki ben senin gerçek baban değilim. Senin baban Adana'da.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.